Merhaba arkadaşlar, Envai Tatları hoş geldiniz. Bugün lor peynirli zapekanka yapacağım. Bunun için önce 3 tane yumurtanın sarısını kasemize alalım. Sonra 1 yemek kaşığı şeker ilave edelim. 1 çimdik tuz ve güzelce çırpalım. Ardından 3 yemek kaşığı irmik, 3 yemek kaşığı ekşi krema, 500 gram tatlı loru. Ben kaşarlı loru kullanıyorum. 1 yemek kaşığı nişasta, tercihen mısır nişastası. Diğer tarafta ayırdığımız yumurtaların beyazlarına bir çimdik tuz ekledikten sonra köpük haline gelene kadar çırpalım. Yumurta akından oluşan köpüğümüzü yavaş yavaş diğer karışımımıza yedirelim. 20 santimetrelik bir kalıp kullanıyorum. 1 yemek kaşığı kadar nişasta ve pudra şekeri karışımına şöyle böğürtlenlerimi atıyorum.
Önceden ısıtılmış 180 derece fırında tahminen 25-30 derece kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, fırından çıktı.